Tarz Adam YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cennet Cehennem oyununun dördüncü bölümünü çekiyoruz ve bu bölümümüz final yapıyoruz arkadaşlar. Cennet Cehennem oyunumuzun dördüncü bölümünü, dördüncü bölümünü çekiyoruz ama bu bölümümüzde Cennet Cehennem bölümünü final yapıyoruz arkadaşlar artık. Ve son olarak artık Cennet Cehennem oyunumuzu bu son bölümümüz arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı asla unutmayın. Ve eğer bu videomun yorumları açıksa sizlerden bol bir yorum bekliyorum. Lafı hemen uzatmadan e, videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, e, dün en son burada kalmıştık arkadaşlar. Ve hemen başlayalım yargılamaya. Ben Osman meşhur bir iş adamıyım. Yalan söylüyor arkadaşlar. Yalan makinesi öyle diyor çünkü. Tamam, bazı yaşadığım işe kalkışmış olabilirim diyor. Emlak işi yapıyorum diyor. Doğru. Bazı tarih eserlerim var. Onları alır satarım. Yalan. Tamam, benim değiller. Çok dürüst, çok dürüst biriyimdir. Asla yalan söyleyemem. Söylemem. Yan, yalan. Evet, kurduğum cümle bile yalandı. Yoldan, kolay yoldan para kazanmak isteyen kişilere iş yaparım. Gerçek. Kimseyi kaldır, kandırmıyorum. Sadece ticaret yapıyorum. Yanlış. Kan... Bir dakika, okuyamadım orayı. Arkadaşlar bunu cennete atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi siz dersiniz ki az önceki adamı neden e, cennete attınız diye arkadaşlar. E, bir an içimden cennete atma geldi. O yüzden cennete attım. Bir de zaten elim kaydı birden. Aslında cehenneme atacaktım. Yanlışlıkla elim cennete kaydı. O zaman devam edelim arkadaşlar. Ofiste yüksek ses müzik dinler. üç puanlık cehennem. Sokak hayvanı besler. Güzel. Bahşiş bırakmaz. Ee, bir puanlık cehennem verelim. Bunu cennete atıyoruz arkadaşlar. Çünkü cennet puanı daha da yüksek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Hemen yargılayalım. Sigara izmaritlerini araba camından dışarı atar. Cehennem. on puan cehennem veriyorum. Ağlayan çocukları aldırım, aldırış etmez. Yine cehennem veriyorum. Sarhoşken maymun gibi davranır. beş puan cehennem veriyorum. Bu zaten cehenneme gidiyor. yirmi beş puan cehennem puanı var. Sıfır da cennet puanı var. Cehenneme yallah. Evet arkadaşlar, az önceki kişiyi yargıladım ve onu e, şey yaptık arkadaşlar. Cehenneme attım. Devam ediyoruz. Ananaslı güzel bir şey yani. Kötü bir şey yok. Bunda kötülük yapmadığı için cennet veriyorum. Markette ürünleri yanlış rafa koyar. Bir puanlık cehennem. Yok, üç puanlık cehennem veriyorum. Ofiste çıplak çalışır. Çüş yani. Oha oha.
Cehenneme gidiyorsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, cehenneme atıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi diyor ki ben masumum. Her günahkar böyle söyler dedik. Ve her masum olan böyle söyler. Her masum olan böyle söyler. Ee, sen bir hayvan hakları savunucusun. Hayvanat bahçesine tehdit mektubu gönderdin. Ee, sen bir hayvan hakları savunucusun diyelim. Tabii ki öyleyim. Bununla gurur duyuyorum. Silahta parmak izi bulduk. Doğruymuş. Ona tıklıyoruz. Aha, kalbi tık tık oluyor. Tüm kanıtları yok etmeyin diyorum diyor arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Bekçiyi vurduğun gören bir görgü tanığım var desek. Yoksa yoksa suç mahallinin güvenlik kamerası görüntüleri var desek. Ee, kameraları şey yapar bu. Aa! Arkadaşlar yanlış dedik. Yeniden başlayacağız. Evet arkadaşlar. Az önce yapamadık. Şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Bunu diyoruz. Güvenlik kameralarıymış arkadaşlar ya. Evet tabii ki oyunu vurdum çünkü hayvanlara işkence ediyordu. Hmm. Bunu o zaman cennete mi atsam arkadaşlar? O zaman cennete atıyoruz bunu arkadaşlar. Cennete atsam mı atmasam mı? Bakın cehennemden de çok korkuyor ama. Hadi be, bu seferlik cennete atıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ruhları ve bedenleri eşleştir diyor. Bu buraya, bu da buraya. Tamamladık. Arkadaşlar ilk kez reklam göstermedi arkadaşlar. Yemin ediyorum ki ilk kez reklam göstermedi. Diyor ki birini yak birini kurtar. Ee, erkeği yakıyorum, kadını kurtarıyorum. Ee, bunu kurtarıyorum, adamı yakıyorum. Şunu yakıyorum, bunu kurtarıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve e, ünlüyü yargılaya diye bir bölüm vardı arkadaşlar. Ben oradan da bir reklam izleyelim ve şu an bu ünlüyü yargılayacağız da bu ünlüyü kim ben bir tam çıkaramadım arkadaşlar. Çıkaran varsa bu videomu yorumlara açıksa yazın. Bununla girdiğinden saçlarını kazır. Ee, yani bir puanlık cehennem.
Hayvan severdir. Güzel bir şey. Kot ile kotu kombin yapar. Nasıl yani? Kotu ile kotu kot ile kotu kombin yapar. Yani kötü bir şey yok burada. Ben cennet veriyorum burada. Evet, cennete gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, az önce e, reklamı maalesef kesemedim oraya arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen ve devam ediyoruz arkadaşlar. En kötü olanı seç diyor. Çalışanlarını sürekli azarlar, sürekli gelir. Burada en kötü olanlar çalışanlarını azarlar, en kötü. Sonra bakalım. Çalışanlarını sürekli azarlar e, demişti. Sonra bir bir bar kavgasında kadın bir mankeni yüzüne tekmeledi. Çüş. Bu tabii ki de. Kiraya zam yapar. Kiraya zam yapması, yani kadına vurması daha da bir şey. Kadına vurması diyorum ben. E yaktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın lütfen, az önce yine reklamı kesme, kesemedim maalesef, yetişemedim arkadaşlar ve devam ediyoruz. Birini yak birini kurtar diyor. Ee, şunu cehenneme, şunu cennete atıyorum. Öyle yapalım bunu da. Ee, şunu cennete, bunu da cehenneme atıyorum. Ee, bunu cehenneme atıyorum, onu da cennete. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ruhları ve bedenleri eşleştiriyor arkadaşlar. Hemen eşleştirelim. Ee, Mısırlı kadın buraya. Şu Mısırlı kadın çok kötüydü arkadaşlar. Köle yapmıştı e, göçmenleri ve onların kanlarından oje yapmışlar arkadaşlar. Üçüncü bölümde onun şey yapmışlar arkadaşlar. Eşleştirelim şunları da. Şunu da eşleştireceğiz arkadaşlar. Bir dakika, olmadı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi yalan makinesi bölümüne geldik arkadaşlar. Vallahi buradaki İngilizce şeyi okuyamıyorum arkadaşlar maalesef. Tam anlayamadım arkadaşlar şu İngilizce şey. İsmini nasıl okuyacağımı tam şey yapamadım arkadaşlar. Ama ben bir rapçiyim diyor, yalan söylüyor arkadaşlar. Tabii ki gerçek adım geçiyor arkadaşlar. Çok hızlı geçtiği için maalesef okuyamıyorum. Şarkı sözlerim çok orijinal olduğu için bazen şair olsaydım diyorum. Yalan. Aslında bana veren bazı sanatçılar olabilir. Tüm şarkılarımı ben de tüm şarkılarımı ben besteledim. Gerçek. iki bin, iki bin yirmide en iyi şarkı sözü yazarı ödülünü aldım. Gerçek. Müzik dünyasında beni sevmeyen tek bir kişi bulamazsın. Yalan. Tabi bazıları beni hırsızlıkla suçlayabilir diyor. Asla çalmam. Yalan. Ok adamın bazılarının ünlü olmayan şeyleri bir şeyler diyor ama arkadaşlar çok hızlı geçtiği için maalesef okuyamıyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen yargılayalım. Kazara düşenlere güler. Cehennem. beş puanlı cehennem. Yetişmeye çalışan birini gördüğünde asansör kapısını kapatır. Ya o da gelsin. Niye öyle yapıyorsun? Cehennem. Mesajlara hemen cevap vermez. Yani kötü bir şey yok bunda. Bakın arkadaşlar, on üç puan cehennemi var. bir puan da cennet var. Hadi bakalım, seni cehenneme yolluyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı asla unutmayın. Evet arkadaşlar, küçük, küçük duyurumu tekrardan yapıyorum. Ee, arkadaşlar yorumlarım açıksa sizlerden bol bir yorum bekliyorum ve e, dördüncü bölümünü Cennet Cehennem oyununun dördüncü bölümünü sizlerle birlikte bugün çektik arkadaşlar ve bu final bölümüydü arkadaşlar. Dördüncü bölümünde artık final yaptık Cennet Cehennem oyununu. Eğer bu seriyi çok sevdiyseniz, e, devam ettirmemi istiyorsanız e, sizlerden yani en az otuz, e, otuz like istiyorum arkadaşlar. Eğer bu video videolara Cennet Cehennem oyununun tüm serilerine otuz like gelirse tekrardan devam edeceğim arkadaşlar Cennet Cehennem oyununa. Şimdilik Cennet Cehennem oyunu final yapıyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.